Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte depremden sonraki ilk facecam videoyla karşınızdayım. Gene kendi yerimdeyim ama arkadaşlar hem bakımsız hem de kötü bir durumdayız. Çünkü henüz doğalgaz falan gelmedi. En son duşu galiba bir hafta falan önce almıştım. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü evlerimize istediğimiz zaman giremiyoruz. Giremediğimiz için arkadaşlar böyle duş almakta falan sıkıntı yaşıyoruz ama gene de olabildiğince hijyen kurallarına dikkat etmeye çalışıyoruz. Çadırda kalıyorum. Ama arkadaşlar şundan bahsedeyim. Eve girip çıkmam gerekiyor. Temel ihtiyaçlarda, diğer konularda. Onun dışında ise durum böyle. Bir video çekip ondan sonra tekrardan çadıra falan gideceğim. Arkadaşlar bugün bir sponsorumuz var. Biraz sonra göreceksiniz. Orada 40 dolarlık kodlar var. O kodları kullanmayı unutmayınız. Ben hemen onları tanıtacağım size biraz sonra. Video içerisinde sık sık kodları göreceksiniz zaten kullanmanız için. Hadi şimdi videoya geçişimizi yapalım. Arkadaşlar sponsorumuz Football Team Game'e çok teşekkür ederim. 2000 dolar değerindeki kodları biraz sonra size paylaşacağım. Arkadaşlar çıkarmış olduğunuz ögeleri büyüleme kısmından büyü yaptıktan sonra, yani onları yükselttikten sonra arkadaşlar temel olarak yapmanız gereken ögelerinizi yükseltip daha iyi bir konuma getirtmek. Burada mağaza kısmında arkadaşlar kodlar bölümü var. Şimdi 5 tane paylaşacağım. Videonun ilerleyen bölümlerinde 5 ve diğer bölümlerinde 5 olmak üzere tam 15 tane kod var. Her biri 40 dolar değerinde. Arkadaşlar oyuna kayıt yaptıktan sonra gelip bu kodları kullanınız ve mağaza kısmında belki coin çıkartırsınız ve o coinlerle birlikte burada paket açma şansını elde ediyorsunuz. Açıkçası arkadaşlar bu kodları kullanarak yükselmeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün paket açılımlarımıza devam edeceğiz. Burada benim takasla kullanabileceğim paket açılımları olacak. Aslında çok yapsam mı yapmasam mı biraz tereddütte kalmış gibiyim arkadaşlar ama zaten bu hesaptan bir şeyleri yetiştiremedim. Açılış saati yarın yenileniyor. Bugün UTOT'ler falan galiba belli oluyor ve zannedersem diğer yıldız bileti de önümüzdeki hafta geliyor. Bakalım arkadaşlar. Evet, 9 gün kaldığına göre diğer yıldız bileti bu şekilde geliyor. Ben ilk başta buraları hemen hızlı bir şekilde toplamak istiyorum. Burada ne var ne yok. 99'la başlayalım. Çok şanslıysak yola gideriz. Ama çok şanslıysak yola gideriz. Yok, gidemedik. Kaç gen geldi? 99 gen. Grifo geldi. Devam edelim abi buradan. Bir 99'umuz daha var. Hadi bakalım. Buradan bir şey geldi mi? Gene Grifo geldi. Bunları hepsini takasla kullanacağız zaten. Bir 99'a daha gidiyoruz. Belki buradan şanslıysak iyi bir şey gelir. Gene 99 100 gen Grimaldo geldi. Yani iyi oyuncular vermedi. 101'den devam edelim. Buradaki yıldız biletini yetiştirsem çok güzel olur ama bu arada yola gittik. Çok güzel şekilde İtalya Ciro Immobile SNT. Yani İtalya gördüğünüz vakit zaten gidebileceğiniz hiçbir şey yok arkadaşlar. Ciro Immobile'yi gördük. Burayı yetiştirmem biraz zor olsa da 9 gün 52. 53. seviyedeyim. Oynamaya çalışıyorum. Umarım yetiştirebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten deprem zamanı internet problemi, bir sürü problem yaşadığımız için yetiştirememe ihtimalim yüksek. Yani umarım yetiştirebilirim. Bilmiyorum arkadaşlar. İlk kez ikisine birden yıldız bileti almıştım deprem öncesinde.
Ya umarım yetiştirebilirim ya. Muhtemelen yola gideceğiz. Çünkü çok fazla altın var. Yo, yola götürmedi bizi. Tamam, aktarım ögeleri puanlarımızı da aldık. Toti'ye gideceğim. Toti'de biraz takas yapacağım arkadaşlar. Bilmiyorum bu takasları yapmak şu an için ne kadar doğru ama buradan takaslarımıza gidiyoruz abi. Hadi bakalım. 10 tane takas, Toti oyuncu takası. Yani yola gider miyiz? Zor. İlkinden gittiğimiz 101 gen Terrier oldu. Devam edelim abi Totti takasına. Bir tane iyi oyuncu istiyorum ya. Kullanabileceğim bir adet iyi oyuncu istiyorum. Umarım şansım yaver gider. Hadi bakalım Totti oyuncu takasına gidiyoruz. Yok. Devam edelim abi. Trippier verdi. Buradan bir takas daha yapacağım. Şanslıysam iyi bir şey çıkar. Zaten kullanmayacağım çok fazla kartlar. Belki beklemekte de acele ediyorum. Yola gittik. Çok güzel ama 105 gen falan olsun. Fransa Tchouaméni Meo. Kaleci 103 gen Loris. Yani Loris'i de bize kitlediler desem yeridir arkadaşlar. Vallahi Loris'i de bize kitlediler desek yeridir. 101 gen veriyor galiba onun üzeri. Toto oyuncu takasından devam. Evet. Şuradan sağ beki verdi. Şimdi bir de ikonlara gidelim abi. İkonlar yoluna. Burada ödül yolu varmış. Burada ne var? Kullanabileceğimiz bir şey var mı? Bir 98'e gidiyoruz. Yola gitmemiz mümkün değil zaten buradan. Kobel'i verdi. Buradan üst düzey ikon fişi verdi. Bunları da kullanalım. Buradan bir tane daha verdi. Buradan bir de oyuncu vereceğini zannetmiyorum. Evet, SNT'den Kolomani'ye verdi. Buradan 3. haftada da buraya kadar gelmişiz ki gördüğünüzde oynamamışız. Şimdi üst düzey ikonlara gideceğim. Üst düzey ikonlardan şansımızı deneyeceğiz. Bakalım burada neler çıkartabileceğiz. 101 genlerden bir tane iyi çıkarsak çok güzel olur. Bölüm üst düzey ikondan lütfen. Yok, vermedi. Kulusevski'yi verdi ama daha şansımız var. 5 taneden bir tanesi 105 falan olur mu? 101 gen Kounde'yi verdi. Çok zor arkadaşlar ya. Hadi bakalım yola gittik. Polonya kaleci şeysini. Of of. 103 gen. Abi çok hastayım. Vallahi burnum akıyor. Ne bileyim. Yani çadır şartları her şey çok zor. Bir daha yola gittik. Lütfen iyi oyuncu var. Polonya SNT olsun artık ya. İki kere Szczesny nedir ya? Abi iki kere buradan yola gittik. Yani kullanıyoruz kullanıyoruz ama bir türlü istediğimizi bulamadık. Şansa bakar mısın abi? Hadi bakalım. Bir de takasa gidelim. Burada takasta şansımı deneyeceğim. Hatta takastan önce mağazada diğer paketler var. Burada iyi çıkaranlar da oldu 2500 coins'e. Biz de şansımızı deneyelim ya. Niye olmasın ki? Toti'de şurada 2500 cevherlik olan standart paketimiz var. Standart paketten evet. %20, abi %15 şansımız var. Belki çıkartabiliriz ya. Niye olmasın ki? Yola gittik. Vallahi gittik. 104, 105 bir şey.
Fransa sağ kanat Ousmane Dembele. Çok güzel ama 103 gen abi. 103 gen nedir ya? 7,5 milyon. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Daha iyisini verebilirdi, bilmiyorum. Gene gittik, muhtemelen gene 103 gen verecektir. Çünkü fazla vermiyor. Arjantin. Kaleci işte 103 gen gene aldı Aston Villa'dan. 105 gen Martinez. Çok güzel oldu. Evet, güzel oldu arkadaşlar. Gerçi işimize yarayabilecek bir tane kart oldu. Güzel ya, 105'i valla beklemiyordum. Neredeydi o ki? Yani kaçtan? 105, %12'den çıkardık. Bence gayet güzel. İnanın çok güzel oldu. Çok güzel bir takas oldu. 103 artılara gideceğiz. Burada 8 adet oyuncunun takasını istiyor bizden. Bir tane gelecek ama hadi abi ya. Lütfen bizi mutlu et. Çok güzel bir takas istiyoruz buradan. Hadi abi. Toty oyuncusundan çok güzel bir takas istiyoruz. Fransa abi. Meo verecek. SNT kim olabilir ki? Milan Giroud. Kaçken? 103 mü? 104 iken Oliver Giroud'u vardı bize. Tamam, 9 milyon 300 bin. Bir tane daha da yapılır. Çünkü çok fazla var zaten buradan. Artı 103 gen takasları. Hadi bakalım. İyi bir şey lütfen. Arjantin kaleci. SNT. Lautaro Martinez. 103 gen kötü vardı. Bir tane daha 8'li var mı? Yok, 8'limiz kalmadı burada. Şimdi. Evet, kalmadı gibi. 106'ya gidiyoruz abi. 104 6 106 8 arası abi hiç oyuncum yok buradan ya. İnanılmaz. Yani buradaki takaslardan yapabileceğim hiçbir şey de yok açıkçası. Yani ne olabilir diye düşünüyorum ama inanın yok. Tamam. Şu an Szczesny ile Pickford değişir abi. Yani buradaki Emiliano Martinez hatta diyelim. Hatta şöyle bir şey yapalım. O ama Szczesny yani Szczesny zaten satılmayan kartlardan bir tanesi. Yani niye kullanılır bilmiyorum ama yani şu an en azından satılmaz gibi duruyor. 4 yani kaçta kullanılıyor bilmiyorum ama şimdi kalsa da çok sıkıntı olmaz. Pelem var. 4-4-2 atakta kullanabileceğim kartlar var bilmiyorum. Ferran Torres var. Osman Dembele'ye baktığım zaman 144 hız biraz daha Ferran Torres'e göre biraz daha iyi bir kartmış gibi duruyor. Oyun yarı kısmından çalıştırdan bir aktarımı yapalım abi ya bunun. Bunu aslında elimde yükseltebileceğim çok fazla kart da var. Ama ne hikmet ki arkadaşlar, istediğim gibi kullanamıyorum kartları. Ama burada tabii ki de gen yükseltebilecek düzeye takımımız mevcut. Yani şu an için mevcut. 15 106 gen, 123'e 98. Neredeyse artık 124 gen de olmak üzereyiz. Yani bilmiyorum burayı değiştirsek mi değiştirmesek mi ama Szczesny. Ya Szczesny de çok iyi değil açıkçası.
Şuradan baktığımız zaman 5 aktarmışız. Ki bunu da artık kaleciye basalım ya. Yapacak fazla bir şey yok. Aslında hakimi de olabilir. Bilmiyorum. Hakimiye de kullanılabilir ama biz buradan Martinez'e verelim abi. Full Toty kadromuz 110 genden 124 gen 98 kimya şeklinde şu an için duruyor. Satabileceğim çok fazla oyuncu yok ki zaten Pickford'da satılmaz oyunculardan bir tanesi. Mümkün değil onu satmam. Buradan baya baya MDO'da var. Onu neden satmamışım bilmiyorum. Burada gene Del Piero var. O da garip bir şekilde duruyor arkadaşlar. Artık çok fazla paylaşabileceğimiz bir şey de kalmadı. Burada kaleci de burada 7 milyon 120 bin. Pickford da burada 5 milyon 700 binden. Artık elimizdeki avucumuzdaki her şey bunlar. 103 gen takaslarımızı yaptık. 3 tane yaptık. Onun dışında buradaki takaslarda çok bir şey çıkaramadık zaten. Tekrardan bir göz attığımız zaman abi 39 bak bir puan daha olsa bir tane daha yapacağım ama o da yok. Maalesef yok şu an için. Hadi bir tane daha yapalım. İki tane buradan verelim abi. İki tane daha takasımızı gerçekleştirelim abi. Hadi yani çok lüzumsuz belki garip ama işte garip. Verdik abi. Geldi mi? Geldi. Yola gittik. Belki iyi bir şey verir. Çok zannetmemekle ben İtalya. Yani İtalya'yı gördüğünüz zaman yapıştırın zaten abi. İtalya'yı gördüğünüz zaman yapıştırın. Buradaki takaslarımızı yapalım abi. Gelecek mi? Yol zor. Bir tane daha yapalım son kez. Gelir mi 99'lardan? Hadi bir tane buradan ver. Hadi abi yol yok. Bir tane daha deneyeceğim. Belki bir şansımız daha olur. Bir şans daha olur abi. 100 geni de verdik. Hadi bakalım. Gelir mi? Yok arkadaşlar. 103 gen takasından da ondan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.